Yaz bahçesinden bu hafta da merhaba diyoruz sevgili izleyenler. Bu hafta sizler için bodur ağaç grubundan ve çalı grubundan bahsedeceğiz. Yaz bahçesi başlıyor. Bu hafta sizler için çalı ve bodur ağaçlar e, grubundan bahsedeceğiz. Bunlar da önemli bahçemiz için. Çünkü çoğu zaman hem çalı grubunu hem de bodur ağaç türlerini kullanabiliyoruz bahçemizde, değil mi Mustafa Bey?
Evet. Evet, kullanabiliyoruz. Çalı bitkileri daha çok e, çok boylanmayan, yaprağını döken ya da dökmeyen gruplar. Aynı zamanda çiçek açabilen çeşitlerimiz de mevcut. Bunların bazıları e, kışın kendini hissettirebiliyor. Bazıları ise yazın çiçek açarlar ve e, bahçemizi şenlendirirler, güzelleştirirler.
Çiçeklerin arasında e, farklı bir renk onlar da katıyorlar değil mi ağaç grubu olarak?
Evet.
Peki önce isterseniz çalılardan bahsedelim acaba. Bu çalı diyoruz, nedir acaba çalı?
<laughs> Çalı nedir? Ee, biraz önce söylediğim gibi çok fazla ağaç yapısında olmayan, daha e, küçük, yaklaşık bir metre, iki metre gibi boylanabilen, bunun biraz üzerindeki bitkiler zaten ağaçlık formundadırlar. Ee, ve bunlar bölgelere göre farklılık yaratırlar. Çeşitleri değişebilir. Önümüzde duran bu bitki lantana, daha çok Akdeniz grubu bitkilerdir. Bütün yaz çiçek açarlar ama bölgemiz için çok da uygun olmuyor.
Kışın problem yaşayabiliyor. Bazı ekstrem kışlarda özellikle.
Özellikle bu kış değil mi? Çok sert bir kış oldu, kar yağdı. E, peki o dönemde değil mi bu çiçekleri de e, korumak zor değil mi?
Korumak gerekiyor. Kapalı bir bölgede ya da bahçemizin soğuktan etkilenmeyen mutlaka bir köşeleri vardır. O köşelerde bunları yetiştirmek gerekiyor. Güneşi çok severler. Farklı renkleri vardır. Ee, ve canlı katarlar. Bütün yazda çiçek açarlar.
Çok güzel. Peki acaba e, neydi çiçeğimizin ismi biraz?
Mine çiçeği ağaç minesi olarak da bilinir. E, Lantana camara. E, birçok formu var. Form derken bazı renkleri e, uzayabiliyor. Bazıları daha böyle yuvarlak ve e, kompakt bir görünüm oluyor. Şu, makaslayabiliriz. Makasladıkça, yani budadıkça daha da güzel bir forma geçiyorlar.
Bunlar aslında ağaç türü değil mi? Ağaç türüne giriyor.
Ağaçık, yani çalı, daha doğrusu çalı, ağaçık da değil. Ağaçık biraz daha büyük formlu bitkilere ağaçık diyoruz. E, çalı türü bitkiler. E, nasıl kullanabiliriz? Bahçemizin köşelerinde karışık renk olarak kullanabiliriz. Artı saksıda, bizim bölgemizde saksıda yetiştirip kışın da soğuktan etkilenmemesi için içeriye ya da korunaklı bir bölgeye alabiliriz.
Ağaç minesinin farklı renkleri var. Bu renklerle bahçemizde kombine yapabiliriz. Ve işte ve aslında çiçekleri, ağaçları çok iyi tanıyoruz. Fakat e, bunları bahçede nasıl kullanacağımızı bilmemiz de gerekiyor. Acaba bu e, iki aynı ağaç türünü nasıl kullanabiliriz bahçemizde?
Bunlar e, tek bir renkle vurgu yapılabileceği gibi bir bölgede karışık renklerle de kullanılabilir. E, dizonans oluşturacaktır. Önde çim, fonda daha farklı bir renk ve arada bu bitkilerle çok güzel bir form, güzellik yakalayabiliriz bahçemizde.
Evet, değil mi? Peki güneşi seven e, bitkiler, ağaçlar, çiçekler daha çok e, suyu da seviyorlar. Acaba ağaç minesi suyu sever mi?
Aslında şöyle bir gerçek var. Güneşte bitkiler çok fazla su kaybettikleri için daha çok suya ihtiyaçları var ama bu genelleme olamaz. Ee, bu bitkilerimiz de, önümüzdeki mini bitkilerimiz de, ağaç minesi de suyu sever, güneşi çok sever. Gölge yerlerde çiçek performansı da düşecektir. Buna dikkat etmek gerekir.
Aslında e, doğru bir tespit e, uzaktan bakınca, fakat genellememek lazım değil mi?
Genellememek gerekiyor. Her bitkinin isteği birbirine e, farklılık yaratabileceği gibi aynı da olabiliyor. O yüzden e, her bitki için özel durumlar yaratmak gerekir. Toprağıyla, suyuyla, gübresiyle ve budama teknikleriyle.
Evet. Peki e, ağaç minesinin üstünde böyle yuvarlak yuvarlak tomurcuklar galiba bunlar, değil mi? Nasıl çoğalıyor acaba bu çiçeğimiz?
Aslında şöyle, çiçeklenmeden sonra oluşan tohum safhasına e, Tohum safhası ile çiçeklenme arasındaki dönem. Bu daha sonra siyahlaşacak. Olgunluk devresine geçmeden önceki bir adım bu. İlk önce yeşil olarak, ondan sonra da siyahlaşarak olgunluk döneminde koyu bir siyah renk alır. Tohumudur aslında o.
Peki tohumu sonra e, köküne mi düşüyor? Nasıl çoğalıyor ağaç minesi?
Biz bu bitkileri çelik yoluyla üretiyoruz. Yani dallarından keserek sera ortamında köklendirme yoluyla çok daha başarılı oluyor.
Bu çelikleme yöntemi bazen evde bizim yaptığımız yöntem galiba, değil mi? Çiçeğin dalını.
Benzer ama evde daha çok bardakta su ve suyun içerisine bırakılarak yapılır. Eğer öyle bir yol izleniyorsa da o suyu dinlendirilmiş bir su olarak takviye etmek gerekiyor. Ee, ve ara ara da değiştirmek gerekiyor o suyu. Hı hı.
Peki ağaç minesinden bahsettik ve ağaç minesinin iki güzel rengi var. Değil mi? Şimdi sarılı turuncu bir rengimiz var. Bir de eflatun rengimiz var ağaç minemizin. Bu da yine güzel bir ağaççık bahçemizi şekillendirmek ve güzelleştirmek için diyebiliriz. Bunun yanı sıra masamızda farklı iki yine bodur ağaç türü değil mi bunlar?
Evet, evet.
Bodur ağacımız var. Bu nedir acaba?
E, Altuni Gold Taflan dediğimiz bodur e, yapısı var ve alacalı formu var. Altuni Taflan e, adını da yine renginden dolayı alır. E, bunu grup halinde kullanabiliriz, çit olarak kullanabiliriz. Başarılı bir bitkidir. Güneşi sever. Güneşte sarısı daha da e, altın rengine döner. Gölgede biraz daha soft, daha böyle e, yeşilin ağırlığı olduğu bir yaprak yapısına dönüşür. E, yaprağını dökmez. Bölgemizde uyumludur. Soğuk şartlarda başarılı, e, dayanıklıdır ve rengi itibariyle de hakikaten bahçede vurgu yap- yapabilir. E, toprakla ilgili isteği e, suyun çok fazla toprağında olsun istemez. Drenajı iyi bir toprakta bunu yetiştirmek gerekiyor. Mümkünse tınlı bahçe topraklarında e, gübrelemesini yapmak gerekiyor. E, başarılı bir bitki. Bölgemiz içinde başarılı bir bitki.
Peki bu ağaçımızın altında dibinde böyle taşlarımız var. Bunlar nedir acaba?
Evet, evet. Çok iyi bir gözlem yaptınız. Bunlar bizim biraz önce bahsettiğim drenajla ilgili, topraktaki suyu tahliye etmesiyle ilgili bizim kullandığımız, toprak yetiştirme ortamlarında kullandığımız bir materyal. Gözenek uyum lazım.
Biraz delik delikli, evet, değil mi? Peki ne, ne işe yarıyor bu?
Evet, gözenek.
Nasıl oluyor acaba?
Şöyle, toprağımızda e, çeşitli bitki yetiştirme ortamları kullanıyoruz. Torf en önemli materyallerimizden bir tanesi. Kum kullanabiliyoruz. Yine suyu e, ve şeyi, toprak yapısını e, iyileştirmek için, ıslah etmek için ve şu anda elimizde tuttuğumuz tüf.
Bu da toprağın yapısını yine kaliteli bir şekilde yönlendiriyor. Fazla suyu tahliye ediyor. Saksıda da bir suyu yine bir an önce uzaklaşsın istiyoruz. Bitki suyunu alsın, fazla suyu da topraktan uzaklaştırıyoruz, saksıdan uzaklaştırıyoruz. Onun için kullanıyoruz.
Çok güzel. Evet, değil mi?
Hı hı.
Çok e, faydalı. Neydi acaba bu taşın adı?
Tüf, bunun birkaç rengi var. Yani bir rengi de şeyde, e, bu İç Anadolu'da çıkar. E, ve beyazdır o. Bu da Manisa Kula'dan gelir. Aslında bir çeşit maden. Hı hı.
Çok güzel ve e, faydalı, yararlı. Peki bunu acaba her çiçek, ağaçlık için kullanabilir miyiz?
Aslında kullanılmasında yarar var. Özellikle büyük saksılarda. Küçük saksılarda çok fazla gerek yok ama büyük saksılarda kullanmakta yarar var. Bahçemizde bunu malç olarak da kullanabiliriz. Bu şu demek, bahçemizin bir köşesinde bitkilerimizin altına serebiliriz. Ee, şık bir görüntüsü oluyor. Hı hı.
Evet, değil mi? Hem görüntü açısından özellikle bu söylediğiniz beyaz tüf e, çok daha farklı olacaktır.
Evet. Beyazlı, evet, çok güzel bir görüntüsü. Hı hı.
E, hem güzellik verecek çiçeğimize hem de işte bu e, suyun tahliyesinde çiçeğimize, ağaçımıza fayda sağlayacak.
Kullanılıyor.
Çok güzel. Peki son bir e, masamızda e, yine bir ağaçlık mı? Bodur ağaç türü var.
Ee, bu da berberis dediğimiz bir bitki. Yine çalı formunda. Renk itibariyle diğerlerinden ayrılır. Ee, koyu kahverengi, koyu bordo rengi vardır. Aslında çok farklı çeşitleri var. Yeşili de var. Ee, yeşilin daha koyusu var. Yaprağını döken dökmeyen birkaç rengi var. Bu berberis bitkimiz bodur bir bitki. Çok fazla boylanmaz. Yine bahçemiz renkli bir bahçe olsun istiyorsak bahçemizin bir köşesinde bu bitkiyi kullanabiliyoruz. Ee, çiçekleri var ama çiçek sarı tonlarında. Çok vurgulu bir rengi yok. Yaprak yapısı itibariyle biz bunu kullanıyoruz ama dikkat etmemiz gereken bir konu dikenlidir.
Evet.
Yani havuz kenarlarında ya da e, bahçemizde çocukların oynadığı yerlerde e, dikkat etmek gerekiyor. Biraz daha uzak noktalarda kullanabiliriz.
Evet, güzel bir yeşil.
Evet.
Biraz kızıllık da var. Bu yeni filizlenen kısımda galiba.
Daha da evet daha da e, kırmızıya yakın bir tonu vardır yeni sürgünlerde. E, dediğim gibi birçok formu var. Hatta e, kırmızı, sarı, ebruli olan renkleri de var. E, onları da bulmak mümkün.